Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomda on beş tarih sorusuyla sizlerle birlikte olacağım. Tarihten E K P S S'de on üç soru gelecek. Bu on üç sorunun on sorusu İnkılap Tarihi bölümünden gelecek. Bu yüzden sizinle bugün on beş İnkılap Tarihi sorusu çözeceğiz. Bu videolar bir, iki, üç, dört, beş diye devam edecek arkadaşlar. Bu yüzden kanalımı takipte kalmaya devam ediniz. Bu sorularda toplam dört seçenek olacak. A, B, C, D seçenekleri olacak. Sınavda E seçeneği de bulunmaktadır. Bunu göz ardı etmeyiniz. Açıklamalarıyla birlikte cevaplarını size vereceğim. Kendinizi deneme fırsatı bulacaksınız arkadaşlar. Bütün soruyu, şıkları ve açıklamaları sizler için okuyacağım. Sizlere yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Genel görme, işitme, orta öğretim, ön lisans, lisans, zihinsel ön lisans, lisans, işitme ön lisans, lisans bu videoyu izleyebilir. Herkese yönelik bir videodur. Haydi başlayalım. Birinci soruyla başlayalım. Mebusan Meclisi'nde kabul edilen son kanun aşağıdakilerden hangisidir? A. Misak-ı Milli, B. Anan Vergisi, C. Hıyaneti Vataniye Kanunu, D. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu. Birinci sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacak. Mebusan Meclisi'nde kabul edilen son kanun Misak-ı Milli'dir. Misak-ı Milli'nin kabulünden dolayı İtilaf Devletleri Meclisi dağıtmıştır. İkinci soru. Erzurum Kongresi'nde Mustafa Kemal ve Rauf Orbay'ın katılması için istifa eden kişiler aşağıdakilerden hangisidir? A. Cemal Paşa ve Kazım Karabekir, B. Refet Bele ve Cafer Tayyar Paşa, C. Kazım Yurdalan ve Cevat Dursunoğlu, D. İsmet İnönü ve Refet Bele. İkinci sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacak. Erzurum Kongresi'nde Mustafa Kemal ve Rauf Orbay'ın katılması için istifa eden kişiler Kazım Yurdalan ve Cevat Dursunoğlu'dur arkadaşlar. Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi Türklerin kurduğu zararlı cemiyetlerden birisi değildir? A. Wilson Prensipleri, B. İngiliz Muhipleri, C. Milli Kongre Cemiyeti, D. Sulh ve Selameti Osmaniye.
Üçüncü sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacak. Milli Kongre Cemiyeti kurucusu Doktor Esat Işık'tır. İşgalleri basın ve yayın yoluyla protesto etmiştir. Milli varlığa yararlı bir cemiyettir arkadaşlar. Dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi zararlı cemiyetlerden birisi değildir? Yine yararlı olanı soruyor arkadaşlar. A. Mavri Mira, B. Pontus Rum, C. Kilikyalılar Cemiyeti, D. Etniki Eterya. Dördüncü sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacak arkadaşlar. Kilikyalılar Cemiyeti İstanbul'da kurulmuştur. Adana ve çevresini Fransız ve Ermeni işgalinden kurtarmaya çalışmıştır. Beşinci soru. Temsil heyeti ilk defa yürütme yetkisini aşağıdakilerden hangisiyle kullanmıştır? A. Saltanatın kaldırılması, B. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu, C. Ankara'nın başkent olarak ilan edilmesi, D. Ali Fuat Cebesoy'un Batı Cephesi Komutanlığı'na atanması. Beşinci sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacak. Temsil heyeti Ali Fuat Cebesoy'u Batı Cephesi Komutanlığı'na atayarak ilk defa yürütme yetkisini kullanmıştır arkadaşlar. altı. Toplanış amacı ve aldığı kararlar açısından ulusal olan kongre aşağıdakilerden hangisidir? A. Amasya, B. Erzurum, C. Sivas, D. Havza. Altıncı sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacak arkadaşlar. Sivas Kongresi toplanış amacı ve aldığı kararlar açısından ulusaldır. Erzurum Kongresi toplanış amacı bakımından bölgesel, aldığı kararlar açısından ise ulusaldır. Havza Genelgesi Mustafa Kemal Paşa tarafından tek başına yayınlandı. İzmir'in işgali ilk defa Havza'da protesto edildi. Amasya Genelgesi ise milli mücadelenin amacı, gerekçesi ve yönteminin belirlendiği kongredir arkadaşlar. Bu bilgileri de ekstra paylaşıyorum sizlerle. Yedinci soru. Amasya Genelgesi yayınlanırken telgrafla onay alınan kişiler aşağıdakilerden hangisidir? A. Kazım Karabekir ve Cemal Paşa, B. Rauf Orbay ve Kazım Karabekir, C. İsmet İnönü ve Ali Fethi Okyar, D. Refet Bele ve Cafer Tayyar Paşa.
Yedinci sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacak arkadaşlar. Milli mücadeleyi kişisel olmaktan çıkarmak için Kazım Karabekir ve Cemal Paşa'dan telgraf ile onayı alınmıştır. Sekizinci soruya geçtik. Temsil heyetinin İstanbul hükümetine karşı kazandığı ilk siyasi başarı aşağıdakilerden hangisidir? A. Havza Genelgesi, B. Damat Ferit hükümetinin istifası, C. Amasya Genelgesi, D. Saltanat Şurası'nın toplanması. Sekizinci sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacak. Temsil heyeti Damat Ferit hükümetinin İngiltere yanlısı politikaları ve işgal karşısında sessiz kalmaları sebebiyle İstanbul hükümeti ola, ile olan bütün iletişimi kesmiştir. Bu iletişimsizlik sebebiyle Damat Ferit'in görevden alınıp Ali Rıza Bey göreve gelmiştir. Ö S Y M bu soruları soruyor arkadaşlar. Daha önce de sormuştu. Bu yüzden bu tarz sorulara önem veriyoruz. dokuz. Erzurum Kongresi bölgesel bir kongredir. altmış üç delege katılmıştır. Sivas Kongresi ise ulusal bir kongredir. otuz sekiz delege katılmıştır. Aşağıdakilerden hangisi Sivas Kongresi'ne katılımın bu kadar az olmasının sebeplerinden birisi değildir? A. Erzurum Kongresi'nde alınan kararlar, B. Fransızların Sivas'ı işgal etmekle tehdit etmesi, C. Elazığ Valisi Ali Galip'in kongreye gidecek delegeleri engelleme çabaları, D. Kongrenin bazı kesimler tarafından gereksiz bulunması. Dokuzuncu sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacak. Erzurum Kongresi'nde alınan kararlar. Erzurum Kongresi'nde Sivas Kongresi'nin toplanması kararı alınmıştır. Bu az katılımın sebebi değildir. Kongre katılımının az olmasında Elazığ Valisi Ali Galip ve Ankara Valisi Muhittin Paşa'nın kongreye gidecek delegeleri engellemesi, Fransızların Sivas'ı işgal etmekle tehdit etmesi, bazı delegelerin kongreyi gereksiz bulması sebepleri vardır. on. Mustafa Kemal silah arkadaşları ile birlikte yayınladığı Amasya Genelgesi'ni aşağıdakilerden hangisi imzalamamıştır? A. Ali Fuat Cebesoy, B. Rauf Orbay, C. İsmet İnönü, D. Cafer Tayyar Paşa.
onuncu sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacak. Amasya Genelgesi'nde İsmet İnönü ve Ali Fethi Okyar'ın imzaları bulunmamaktadır. Şıklarda İsmet İnönü olduğu için C seçeneği İsmet İnönü doğru cevap olacak arkadaşlar. on birinci soru. İstanbul hangi karardan sonra İtilaf Devletleri tarafından işgal edilmiştir? A. Erzurum Kongresi, B. Sivas Kongresi, C. Amasya Görüşmeleri, D. Misak-ı Milli. on birinci sorumuzun doğru cevabı D seçeneği Misak-ı Milli olacak. Mebusan Meclisi'nde kabul edilen son kanun Misak-ı Milli'dir. Misak-ı Milli'nin kabulünden dolayı İtilaf Devletleri Meclisi dağıtmıştır arkadaşlar. on iki. Aşağıdakilerden hangisi Misak-ı Milli'de bahsedilen kararlardan birisi değildir? A. Ulus egemenliğinin getirilmesi gerektiği. B. Azınlık hakları. C. Araplar kendi geleceklerine halk oylaması ile karar verecekler. D. Batı Trakya'da halk oylaması yapılması. on ikinci sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacak. Misak-ı Milli ulusal egemenlikten bahsetmemektedir arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği ulus egemenliğinin getirilmesi gerektiği. on üç. Misak-ı Milli'de yer alan konular ileride hangi antlaşmanın temel konularını oluşturmuştur? A. Sevr Antlaşması, B. Ankara Antlaşması, C. Lozan Barış Antlaşması, D. Mondros Ateşkes Antlaşması. on üçüncü sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacak arkadaşlar. Misak-ı Milli'de yer alan konular ileride Lozan Barış Antlaşması'nın temel konularını oluşturmuştur. Doğru cevap Lozan Barış Antlaşması olacak. on dördüncü soruya geçtik. İlk defa vatan sınırlarından bahsedilen kongre aşağıdakilerden hangisidir? A. Balıkesir Kongresi, B. Erzurum Kongresi, C. Sivas Kongresi, D. Alaşehir Kongresi. on dördüncü sorumuzun doğru cevabı B seçeneği Erzurum Kongresi olacak arkadaşlar. Ulusal sınırlar içinde vatan bir bütündür bölünemez maddesi ile ilk defa vatan sınırlarından bahsedilmiştir. Ayrıca Erzurum Kongresi'nde ulusal bağımsızlık ve ulusal egemenliğin birlikte gerçekleşeceği belirtilmiştir. İlk defa manda ve himaye reddedilmiştir arkadaşlar. on beşinci ve videomuzun son sorusuna geçiyoruz. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin son başkanı aşağıdakilerden hangisidir? A. Ahmet Mustafa Bey, B. Celalettin Arif Bey, C. Abdullah Bey, D. Ömer Hamit Bey.
Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin son başkanı. on beşinci sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacak. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin son başkanı Celalettin Arif Bey'dir arkadaşlar. Böylelikle on beş soruyu ve cevaplarını ayrıntılı olarak birlikte çözdük, gördük ve öğrendik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.